Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi'ndeki Gazi Müzesi bugün kapılarını açtı. Müzede sıcak çatışma anlarından geriye kalan sıcak izler var ve şehitlerin anıları.
Kahramanlığın müzesinden ilk görüntüler bunlar. Kahraman gazilerin o sıcak anlarda, çatışmalarda kullandığı eşyalar, kıyafetler. Ve Gazi Müzesi'nin kapıları ilk kez habercilere açıldı. Her adımda ayrı bir kahramanlık öyküsü, ayrı bir vatan sevgisinin kanıtı vardı. Bu duvarlarda üç bin dokuz yüz seksen kahramanın isimleri yazılı. bin dokuz yüz seksen dörtten bugüne kadar terörle mücadelede gazi oldu onlar. Subayı var, astsubayı, çavuşu, onbaşısı, eri. Tam üç bin dokuz yüz seksen kişi ve duvarlarda yine o harekatlardan, o operasyonlardan fotoğraflar da yerlerini almış. Güneş Harekatı'nda Irak'ın kuzeyinden objektiflere yansıyan fotoğrafların altında gazilerin hikayeleri var. Her biri kanla yazılmış. Gazi Müzesi'nde sıcak çatışma anlarının sıcak izleri de sergileniyor. İşte bir gazinin, Topçu Teğmen Adil Ali Kukul'un parkası. Üzerinde kurşun deliği hala duruyor. Hemen yan tarafta Aktütün Karakolu saldırısı sırasında yaralanan Baran Timuçin'in çatışma sırasında parçalanan saati var. Haber bültenlerinde uzun uzun yer almıştı Gazi Baran Timuçin'in kahramanlığı. Yaralanmıştı ama çatışma bölgesinden ayrılmayı aklından bile geçirmedi. Ölü taklidi yaptı. Bu haldeyken dört teröristi etkisiz hale getirdi. Ve işte zamanın durduğu an, Baran'ın kırık saati. on yedi Mehmetçiğin şehit düştüğü baskın sırasında çatışmanın ortasında parçalandı. Sadece beş ay önce geldi o acı haber. Tunceli'de çatışma çıktı ve uzman çavuş Bilal Gülcan şehit düştü. O çatışma sırasında bu bıçak ve pantolon şehit uzman çavuş Bilal Gülcan'ın üzerindeydi. Daha on bir aylık evliydi. Geride acılı bir anne ve eş bıraktı. Ondan geriye kalanlarsa Kahramanlık Müzesi'nin baş köşesinde şimdi. Gazi Müzesi'nin açılışı bu yıl başında yapıldı. Artık ziyaretçileri bekliyor. Hem kahramanlık destanlarından geriye kalan hatıralar hem de vatan uğruna canını ortaya koyan kahramanlar.
Genelkurmay bugün çok özel bir odanın kapılarını ilk kez habercilere açtı. Rehabilitasyon merkezindeki oda görenlerin kanını dondurdu.
Aktütün Karakolu baskını hala hafızalarda.
Kırık bir kol saati, kanlı bir parka, bir bere ve bir kasatura. Sıcak anların, terörle mücadelenin dili olmayan tanıkları onlar. Burası Gaziler Müzesi. Rehabilitasyon merkezinde çok özel bir de müze var. Gazilere ait eşyaların sergilendiği bir müze. Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi'nde tören vardı bugün. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği gazilere özel bir araç ve oksijen tüpüyle tedavi cihazı hibe etti. Törenin ardından Gazi Müzesi ilk kez kameraları açıldı. Terörle mücadelenin en sıcak anlarını anlatan eşyalar var odada. İşte onlardan üç parça. Bu parka Adil Ali Kukul'a ait bir parka, topçu teğmen çatışmada ateşli silahla yaralandı. bin dokuz yüz doksan yedide Bingöl'de. Güven Şimşek piyade e, komando üst çavuşa ait bir bere görüyorsunuz. O da mayın ve patlayıcı madde nedeniyle e, gazi oldu. Bir eşya var ki çok özel, kırık bir saat. Çok konuşulan Aktütün Karakolu'na baskın anından kalma bir saat bu. Saat kırık ama sahibi yaşıyor. Ve işte zamanın durduğu an, bu çok özel bir saat çünkü jandarma er Baran Timuçin'e ait. Aktütün Karakolu baskını hala hafızalarda. Baran Timuçin o saldırı sırasında ölü taklidi yaparak dört P K K'lıyı etkisiz hale getirdi. üç bin dokuz yüz seksen gazinin ismi tek tek yazılı o müzede. Memleketi ve rütbesiyle birlikte. Gazi Müzesi'nde bir şehitten geriye kalanlar da var. Müzede sadece gazilere ait eşyalar sergilenmiyor. Şehitlere ait olan eşyalar da var. İşte onlardan bir tanesi uzman çavuş Bilal Gülcan'a ait. Eylül iki bin onda Tunceli'de şehit düştü. Şehit düştüğü an üzerindeki kasaturası ve kanlı pantolonları da yine bu müzede sergilenen eşyalar arasında.